Aybüke sen yine mi trene biniyorsun?
Evet.
Gel çık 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 çık, babana söyleyelim de çalıştırsın bunu. Çık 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 çık. Nereye gidiyor bu tren? Bu tren nereye gidiyor bakayım? Ha, nereye gidiyoruz?
Parka gidiyoruz parka. En uzağa gidiyoruz.
Nereye?
Parka gidiyoruz.
Hadi gidelim biz.
Tavşan arabaya gidiyoruz.
Tavşan arabaya mı, süper. Tamam, ben de arkaya bindim. Hadi bizi sürün götürün bakalım.
Allah Allah Allah.
Hadi.
Merhaba.
Merhaba.
Anne ben de
Ha? Sen mi? Aybüş birazcık da abin sürsün olur mu?
E, e, e.
Daha gelmedik mi? Tamam, durağa gelince abin sürsün. Çok az kaldı durağa. Geldi durak. Değişin değişin. Şoför değişiyor şu an. Aa, bu şoför deli şoför galiba. Nasıl sürüyor? <laughs>
Ne oldu?
Bitti bitti. Bitti galiba.
Merhaba.
Nereye gideceksin?